Giriş yaptık. Kasım ayının son haftasında Yengeç Burcu kadınlarına ve Yengeç Burcu erkeklerine tarot kartlarımdan gelecek kısa vadeli bir zaman için yardım istiyorum. Bakalım tarot kartlarım Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri için nasıl bir mesaj, nasıl bir uyarı verecek? Sizinle neler bahsedeceğiz? Bakalım bu hafta Yengeç Burcu kadınlarının enerjisi ve Yengeç Burcu erkeklerinin enerjisi. Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, finansınızı sağladığınız yerlerle ilgili, akraba ve ailenizle ilgili olan gelişmede Yengeç Burcu kadınını ve Yengeç Burcu erkeklerine neler bekliyormuş? Kartlarımdan ufak tüyolar, ufak bir yardım istiyorum. Gelecek kısa vadeli zaman için, Kasım ayının son haftası için aslında uyarı niteliğinde ya da telkin niteliğinde. Bakalım neler söyleyecekler. İlk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Yengeç Burcu kadınlarıyla. Daha sonra Yengeç Burcu kadınlarının bakımı bittikten sonra Yengeç Burcu erkeklerinin bakımına geçeceğim. Bakalım neler yaşanacak. Yengeç Burcu kadınları Kasım ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç Burcu kadınları için Kasım ayının son haftası kartlarımı karıştırdım. Kasım ayının son haftası için kartlarımı kesiyorum. Yengeç Burcu kadınları Kasım ayının son haftasında hayatınıza yeniden başlamak mı? Bir şeyleri bitirmek mi? Artık alınmış olunan kararlar doğrultusunda ya da yaşanan hayat gereğince yapılması gereken ne ise onu yapmak eyleminde bulunacağınız önemli bir sürece geçiş yapmışsınız. Hayatınızı yeniden kurmak, hayatınızı yeniden şekillendirmek, bir ilişkiyi bitirmek için verdiğiniz bir mücadele ya da bir ilişkiyi sonlanmış bir ilişkinin teferruat kısımlarını artık uğraşmak istemezcesine sıyrılıp ayrılmak, boşanmak, gitmek, kötü zaman aralıklarını, travmatik durumları, peşi ardına gelen zincirleme olaylardan sıyrılmak istercesine hayatınıza yeni bir sayfa açmak eylemleri içerisinde bulunduğunuz bir zaman sürecine geçiş yapan Yengeç Burcu kadınlarının potansiyel enerjisinden bahseder ki Yengeç Burcu kadınları evliliğe daha yatkın bir zaman, evlilik hususunda ki Yengeç Burcu kadınlarının ay, yani Yengeç Burcu'nun gezegeni Ay ve aşk hayatınızda ay kartı çıktı. Ay kartının enerjisi sizinle birlikte. Tamamlanmış bir ilişki, tamamlanmış bir süreç, tamamlanmış bir vade, yeniden bir sayfa açmak, evlilikle ilgili olan kısım, özellikle çocuk, gebelik haberi, çocuklarınız var ise çocuklarınızın teminatı ve geleceğiyle ilgili yatırımlar yapmak, çocuk kurmak, çocuk özlemi içerisindeki bir anne adayı iseniz, anne olmak istiyor iseniz, anne olmak için gösterdiğiniz girişimlerin daha yoğun yaşanması, artık hayatınızda almış olduğunuz kararların peşi ardına düşeceğiniz bir zaman diliminde aynı zamanda artık düşünceler tamamlanmış, netlik kazanmış, ay aşk hayatınızda şekil almış, artık hayatınızdaki insanın da kabuliyet durumlarını da gözden geçirmişsiniz. Aslında pek fazla da söze gerek yok aşk hayatınızla ilgili. Çünkü hani adamın ne olduğu belli, size vaat ettiğinin ne olduğu belli, sizin hayatınızda olduğu süreç, sizin hayatınıza ne kadar dokunabiliyor, sizin hayatınızda ne kadar var, hepsi zaten belli ve netlik kazanmış. Bununla ilgili artık siz de kendinizi güvence altına almak, geleceğinizi güvence altına almak ve geleceğinizi güvence altına almaktan ziyade çocuklarınızı da güvenli bölgede, korunaklı bölgede tutabilmek için, ilişkinizi de güvenli bir yerde yaşatmak için akrabalarınızın daha yoğun olduğu bir semt ya da tanıdık çevrenizin daha yoğun hissedildiği bir yerlerde olmak eylemleri içerisinde yeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda Kasım ayının son haftasında ki meslek yaşantınızda da bu böyle. Meslek yaşantınızdaki birikimleriniz, tecrübeleriniz, deneyimleriniz daha olgunluk evresine varıyor bu hafta. Kasım ayının son haftasında sevgili Yengeç Burcu kadınları iş yaşantısındaki, meslek yaşantısındaki bilgi dağarcığındaki o birikimini sanki farklı bir firmada, farklı bir iş yerinde, farklı bir alanda ilerletmek, konumlanmak, mevki almak, derece almak ya da tekliflere açık bir şekilde hayatını yönlendirmek, şekillendirmek hususunda finansınızı sağladığınız alan neresiyse burayla ilgili görüşmelerin daha yoğun yaşandığı, aslında hayatınızda artık çalışmak istemiyorum dediğiniz ya da asla orayla çalışmam dediğiniz yerle ilgili yok ben burayla kesinlikle çalışacağım, ben buradan ayrılamıyorum arkadaş, bir türlü ya patronunuz bırakmıyor ya siz belirli bir mevkidesiniz, makamdasınız, emekli ol, artık bir şeyler, şartlar zor geliyor ya da evlilik sürecinde veya bir doğum aşamasındaysanız veya sizin iş yerinize gidecek sağlık koşulları el vermeyen bir yerdeyseniz Sanki burayla bağlantınızın artık koparılma evresi ya da buranın kopamamakla ilgili önemli bir süreç. Finansınızı sağladığınız yerlerin aslında belirlenmiş olması artık bu beyefendiyle birlikte yeni bir sayfanın açılmasıyla birlikte harekete geçişiniz. Zaten aile ve akrabalarınızla ilgili olan düşünceleriniz, yapılaşmanız, onlarla ilgili konuşmalarınız hep nadasa bırakılmış, hep bir sürece bırakılmış, hep bir gözlemleyelim, hep bir tartalım, biçelim, hep bir böyle dışarıdan bakmalar, hep bir böyle sağlıksız düşünmeler, hep böyle hep böyle zarar gelecek notların veya noktaların üzerine yoğunlaşmak hususunda aileniz, akrabalarınız ön plandayken ailenizin ve akrabalarınızın aslında bu hafta nadasa bıraktığı süreçler neyse, bu zamana bıraktığı süreçler sizin hayatınızla ilgili hukuksal bir anlam kazanıyor. Hukuksal bir duruma geçiyor. Bu hafta sanki böyle emniyet mensuplarıyla ilgili, valiliklerle ilgili, adalet saraylarıyla ilgili, bir mahkemelik durumunuzla ilgili olan sürecin başlamasıyla ilgili önemli bir durum var bu hafta. Bu hafta sizin sanki kader yazgınız yeniden yazılıyor. Sanki böyle meslek yaşantınızda derin bir bilgi, derin bir tecrübe, derin bir deneyim kazanılmış ve bu kazanılan deneyimden sonra siz bir meslek değişikliği ya da yeni bir mevki kurmak istiyorsunuz. Bununla akrabalarınızla görüşüp hani kaymakamlıklarla, vergi daireleriyle ilgili olan süreç ya da patronunuzun ya da işte iş arkadaşlarınızın gizli kaçak yapmış olduğu bir durum var. Bu durum meydana çıktı. Siz de şahitlik ettiniz. Bunun gün yüzüne çıkmasıyla ilgili önemli bir enerji. Bunun için adalet saraylarında olmanız, bağlantılı olduğunuz meslek yaşantınızı terk etmek, bırakmak, aile planlaması ve aile kurmak, aile çatısı altında birleşmek, evlenmek, daha yatkın bir süreç.
Hakkınızı talep etmek de denilebilir aslında. Şimdi hadi adalet sarayları nedir? Meslek yaşantınızdaki önemli bir çizgide aslında hakkınızı talep ettiğiniz, bununla ilgili hukuksal bir mücadelenin başlaması. Sanki Kasım ayının son haftasında bu birazcık harekete geçiyor. Çünkü birikmiş, tamamlanmış, olgunlaşmış bir ay çıktı kartın, ay kartı çıktı ve bu ay kartında artık yeni sürece hazırlıklı olduğunuzun ve bununla ilgili süreçte de sizin artık kaderinizle ilgili önemli bir atılım, önemli bir yönlendirme olacakmış. Bu yönlendirme de Kasım ayının son haftasında geçmiş zamanınızda ki olan bir durumun şu anki yaşadığınız hayattaki meslek yaşantınıza aksettirilmesi ve meslek yaşantınızın farklı bir yöne ilerleyişi, belki bir hobi alanınızın, belki de ilgi duyduğunuz spor faaliyetlerinin, aktivitenin bir şekilde harekete geçişiyle birlikte, onun enerjisiyle birlikte bir spor merkezi açmak, güzellik merkezi açmak, oraya ortak olmak, bunun araştırmasını yapmak gibi gibi. Yani hayatınızda yeni bir süreç, yeni bir zaman dilimi, yeni bir öğreti sizi bekliyor sevgili Yengeç Burcu kadınları. Aileniz de hep sürecin hukuksal bölümündeler. Anayasa bölümündeler. Muhasebesel bölümündeler. İşte 101 alacaklar, 100 banka, hisse senetleri, borsalar falan. Onlar hep böyle kira, inişler, çıkışlar. Onlar hep böyle bir hesap kitap peşindeler bu hafta. O yüzden biraz daha gözlemliyorlar. Onlar biraz daha böyle sürecin sağlıksız olduğunun analizini yapıyorlar ve bu analizlerinde de aslında haklı çıkmak için belki de bir adli hükümler ya da işte muhasebeyle görüşmek, adalet saraylarıyla görüşmek, kanunun, hükmün gerektirdiği neyse onu yapmak, işte akrabalarınızın da sizin hayatınızdaki yeri ve önemi bu şekilde harekete geçirirken siz de tabii şey diyorsunuz, akrabalarım da beni destekler iken hazır şu aile bütünlenmesini de aile planlamasını da artık bir şekil şemal verelim gibi böyle bir zihniyetle sanki böyle meslek yaşantınızı sonlandırarak evimin kadını çocuklarımın anası olacağım zihniyetiyle hareket edişiniz. Böyle Kasım ayının son haftası bu şekilde bir enerji var. Güzel.
Bakalım atasözünüz ne söylüyor sevgili Yengeç Burcu kadınları? Merhametten maraz doğar. Kendilerine acıyıp iyilik yapılan kimseler büsbütün tembelleşip iyilik edenin üstüne yıkılırlar. İyilik eden kendilerini uyardığında veya bu halde dayanamayıp iyiliği kendisinde ona düşman kesilirler. İyiliği kesildiğinde düşman kesilirler. Bunun için iyilik yaparken çok dikkatli davranmak icap eder. Merhametten maraz doğar. İyilik yaparken çok dikkatli davranmak icap edermiş. Bak, Yengeç Burcu kadınları kime iyilik yapıyor? Erkek arkadaşınızla ilgili, sigortayla ilgili, teminatlarla ilgili, uzun vadeli yatırımlarla ilgili olan süreçte iyilik yapıyor. İyi bakalım. İyilikten maraz doğarmış. Biraz daha araştırın bence. Bak, aileniz mahkemeye veriyor. Kimse bu adam. Kasım ayının sonuna geldik. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Yengeç Burcu erkeklerine. Yengeç Burcu erkekleri Kasım ayının son haftasında kısa vadeli zaman için kartlarımdan destek ve yardım bekliyorum. Yengeç Burcu erkekleri için ne söyleyeceksiniz? Kasım ayının son haftası. Yengeç Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Yengeç Burcu erkekleri Kasım ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Yengeç Burcu erkekleri Kasım ayının son haftasında. Aman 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 diyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Kendi cennet mekanımda, huzurumda, yerimde o kadar rahatım ki. Gelen haberler, benden gidecek olan selamlar, sabırlar, bereketler herkese şifa olsun. Arkadaş, ben yerimde rahatım, ben yerimde mutluyum. Kazancım, beklentilerim, gelir kaynaklarım ya da yaptıklarım şu an beni çok memnun ediyor. Memnun edilen bir zaman akışındayım. Memnuniyet zincirindeyim. Memnunum, hayatımdan memnunum. Kazancımdan memnunum. Hayat istediğim gibi gidiyor, istediğim gibi ilerliyor ve istediğim gibi ilerlerken de Yeni öğretilere açığım fakat beni yormayan öğretilere açığım. Bildiğim enerjileri pekiştirmek, bildiğim enerjileri pekiştirmekten ziyade bilinen enerji üzerinden yapılan etkinlikler ve faaliyetlere varım. Bunun haricinde benim bilmediğim işlere, boş muhabbetlere ya da dolu muhabbetlere sokmazsanız çok berhudar memnun olurum diyen Yengeç Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi var bu hafta. Yengeç Burcu erkeklerinin aşk yaşantısına baktığım zaman evet, hayallerindeki kadını erişmek, hayalinizdeki kadını elde etmek lütfu keremindeyseniz sevgili Yengeç Burcu erkekleri biraz daha böyle sanatla ilgili alanlarda ya da entelektüel yanınızı kadın arkadaşınıza göstermenin vakti ve zamanı gelmiş. Kadın arkadaşınızla ilgili olan kısımda aslında yeni bir aşk demeyeyim ama aynı zihniyette görüştüğünüz ya da konuştuğunuz veya bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya vardığınız, el sıkıştığınız ve bu el sıkışmalarınızın haricinde kadın arkadaşınızın beklentilerine cevap verdiğiniz andan itibaren bu maddi manevi bir beklenti. Bunlara cevap verdiğiniz sürece kadın arkadaşınızla, eşinizle hiçbir problem yaşanmıyor. Zaten siz onun duygularına ve hislerine dokunduğunuz sürece ve siz onun yanında maddi manevi yanında olduğunuz sürece o da size zaten artı enerjilerle dönmüş ve siz diyorsunuz ki zaten hani bu kadının ya da işte hayatınızda oluşacak olan kadının aynı düşüncede olması veya da size mutluluk hormonlarını çalıştırması sizin kendi yaşamınızı kabullenmenize çok büyük destek veriyor. Hani kendi yaşantınızı kutsuyorsunuz. Ya beterin beteri varmış diyorsunuz. Ya böyle kendi kendinizi kutsamanıza da sebebiyet veren bir kadın yani bu. Meslek yaşantınıza baktığım zaman, meslek yaşantınızda biraz önce de bahsettiğim gibi seçenekler, alternatifler ama sizin bildiğiniz enerjiler, öyle bilmediğiniz işlerde Yengeç burcunu sokmak, bilmediği mekanlara götürmek, bilmediği işlerle uğraşmak kesinlikle ve kesinlikle Yengeç burcu erkeklerinin hayatında olmayacak bir durumdan mütevellit. Aynı zamanda da yengeç burçları aslında meslek yaşantısında biraz maceracı davranıyor. Birazcık böyle hani işi bilenden sorun derler yani işi bildikleri için, işin uzmanı oldukları için ve işin nasıl şekillendireceğini ve nasıl sonuçlandığını bildiği için Ve hayatı bu iş üzerine kurulmuş olduğu için ve eğitimini farklı işlerle donatmak yerine yalnızca kendi işine odaklanmış ve kendi işinde profesyonelliğe erişmiş olan Yengeç Burcu erkekleri bu profesörlüğünü biraz daha böyle yaymak ve eğlenceli taraflarıyla insanları kendi alanlarına çekmek hususunda enerjisini kullanıyor bu hafta. Yengeç Burcu erkekleri, yaptığınız iş neyse bunu bilmiyorum. Belki bir mühendissiniz, belki bir personelsiniz, belki de bir fabrika çalışanısınız, belki de işsiz güçsüz aylak avare bir adamsınız. Belki de hazır yiyensiniz. Belki de bütçeniz falan her şeyiniz çalışmak gereksinimlerini doyuran bir durumunuz var. Çalışmayan ve gelir kaynaklarınızı yeten birisiniz. Neyse çizginiz, finansınızı nereden sağlıyorsanız bilmiyorum ama bu finansınızı sağladığınız yerle ilgili olan kısımda eğlenceli olan kısımlarını böyle almışsınız. Kötü yanlarını, zor olan bölümlerini hiç kimseye bahsetmeden hep eğleniyoruz, hep makara, hep tukara, hep işte kazanıyoruz, hep şöyle oluyor ama onun bir altyapısı var. Sanki o altyapıyı insanlara göstermek istemezcesine hareket ettiğiniz bir zaman dilimi. Ve o altyapıdaki, o altyapı işte o zor süreci bu insanlara böyle yaptıracaksınız. Onun çakallığı peşinde olan Yengeç Burcu erkeği var karşımızda. Ve Yengeç Burcu erkeği, ailenizle ilgili görüşmeleriniz, konuşmalarınız, ailenizin sizin üzerinizdeki diktatör tavırları, ailenizin baskıcı tavırları, ailenizin aslında gelenekselci tavırları, ailenizin atacı, anneanneci düşünceleri biraz daha baskın seyretmiş bu zamana kadar. Ama bundan sonra yani Kasım ayının son haftasında Yengeç Burcu erkekleri der ki ben ailemin dediği zihniyette gideceğim bu hafta. Bakalım ailemin gelenekleri, görenekleri, örf ve adetleri, hayata bakış açılarını denemek istiyorum. Ya nasıl olsa diyorlar akrabalarımdan, ailemden zarar gelmez. Onların ulviyatıyla bir haftamı geçireyim. Zaten fazla maceraya gerek yok. Bildiğimiz iş üzerinde çalışıyoruz. Kadın arkadaşıma da bu geleneklerimizle ilgili olan bölümde birazcık bakalım hayatına dokunalım. Birazcık ailemin sözünü dinleyeyim. Belki annemler, babamlar doğru söylüyordur. Bu kadının biraz hayatına dokunmam gerekiyordur. Biraz masraflarını üstlenmem veya hediyeler almam veya onun ailesiyle tanışmam gerekiyorsa tanışmam gerekli. Biraz ailemin sözünü dinleyeyim, biraz daha onların zihniyetiyle hareket edeyim düşüncesinde olursanız aşk hayatınızda çok mutlu, mesut bir zamana geçiş yapacakmış. Bilginiz olsun sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Şimdi gelelim. Yani ilk gördüğümü söyleyeceğim. Umut fakirin ekmeğidir. Yokluk içinde yüzen bir kişi, içinde bulunduğu durumdan bir gün kurtulacağını, bolluğa ve rahata kavuşacağını umar ve bu duyguyla yaşamaya çalışır. Hangimiz umut etmiyoruz ki, değil mi? Herkesin bir umudu var. Yani hepimiz fakiriz diye sözlerimi bitiriyorum. Kasım ayının sonuna geldik. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.